Bugün yeni bir programa başlıyorum. Bu programda Bediüzzaman Said Nursi'den Fıkhi Tespitler bu başlıkla değerlendirmeler yapacağım. Bediüzzaman Said Nursi bin sekiz yüz yetmiş altıda Bitlis'te dünyaya geldi. bin dokuz yüz altmışta Urfa'da vefat etti. Ve on iki ciltlik Risale-i Nur Külliyatını yazdı. Ve bu günümüzde dünyanın hemen her yerinde okunan bir eser. elliden fazla dile tercüme edilmiş durumda. Gerek ülkemizde gerek ülkemiz dışında bu eser dikkatle, ibretle okunmakta. Risale-i Nur denildiğinde daha çok bir tefsir, bir kelam hatıra gelir. Ama e, bunun fıkhi yönü de var. Ben yapmış olduğum bir kitap çalışmasında e, bunu e, hayret verici bir şekilde gördüm. beş yüz yirmi sayfalık bir kitap çıktı. E, o kadar çıkacağını ben de tahmin etmiyordum. Ve şunu fark ettim. E, Bediüzzaman Said Nursi eserlerine fıkı da serpiştirmiş. Ve onun eserleri bir bütün olarak okunduğunda e, okuyan kimse derinlemesine bir fıkıh ve bir fıkıh değerlendirme melekesine sahip oluyor. Peki fıkıh nedir? Fıkıh derinlemesine öğrenmek, ince anlayış, keskin kavrayış, derin idrak. Kelime manası itibariyle böyle. Istılah olarak kullanıldığında fıkıh, insan ile Allah, insan ile insan, insan ile devlet ve devletler arası münasebetlerin İslam merkezli ele alındığı bir ilim. Yani fıkıhta insanın Allah ile olan münasebeti, yani ibadetler, insanın insan, insan ile olan münasebetleri, yani muamelat, insanın devlet ile ve devletler arası münasebetleri, yani devlete bakan durumlar var. Devletlerin kendi aralarında bir takım münasebetleri var. E, fıkıhta bunlar da ele alınıyor. Eskiden buna fıkıh denilirdi. Günümüzde ilahiyat fakültelerinde İslam hukuku adıyla okutulmakta. Bediüzzaman ifadesiyle tebettülü esma ile hakaik tebettül etmez. Dolayısıyla e, İslam hukuku ve fıkıh hemen hemen eşit anlamlı kullanılmakta. İmam-ı Azam'a nispet edilen e, bir değerlendirme var. İmam-ı Azam fıkıhı açıklarken demiş ki marifetün nefs mâ leha ve mâ aleyha. Yani kişinin leh ve aleyhinde olanları bilmesidir. Leh derken haklarını bilmesi, aleyh derken kendisine e, terettüp eden görevler, yani neleri yapması gerekiyor bunları bilmesi.
Evet, ifade etmeye çalıştığım gibi Risale-i Nur külliyatı her şeyden evvel bir tefsir ve kelam kitabı ama onda derinlemesine bir fıkıh da bulunmakta. Bu konuda e, tasavvufla ilgilenen bir tasavvuf profesörü e, bana şunu ifade etmişti. Dedi ki, e, ben doğrudan böyle bir camia içinde Risale okuyan biri değilim ama bir ilim adamı olarak Risale-i Nur'ları okudum. Kendi branşım açısından okudum. Gördüm ki Risale-i Nur'da e, tasavvufun e, alası var. Ben de dedim hocam aynen dediğiniz gibi e, Bediüzzaman'ın kendisi de zaten ifade ediyor. Risale-i Nur on iki tarikatın hulasasıdır. Dolayısıyla İslam'ın irfan boyutu olan tasavvuf e, Risale-i Nur'da var. İşte İslam'ın muamelata bakan, e, insanın e, insan ile, insanın Allah ile, devletlerin kendi aralarında münasebetleri gibi muamelata bakan fıkıh yönü Risale-i Nur'da e, bulunmakta. Malum e, dini hükümlerin dört temel kaynağı var. Yani nasıl ki e, tabiatta anasırı erbaa var. Azot, karbon, oksijen, hidrojen. Bunlar diğer unsurlara göre temel unsurlar ve bunlar hemen her yerde bulunuyor. E, dinin de dört temel unsuru kitap, sünnet, icma ve kıyas. Ancak bunun dışında e, istihsan, maslahat-ı mürsele, seddüz zerai, örf, kavli sahabi, istishab gibi dinde kaynak kabul edilen, tali derecede, ikinci derecede kaynak kabul edilen başka esaslar da var. Biz bu çalışmamızda dinin dört temel kaynağı itibariyle de Risale-i Nur'a baktık. Bu arada diğer kaynaklar itibariyle yine Risalelerden değerlendirmelerde bulunduk. Ve bunun dışında neleri ele alacağız? Mesela külli kaideler. Külli kaideler derken e, diyelim ki zamanın değişmesiyle bazı hükümler değişebilir. Bu mecellede e, tebeddülü ezman ile ahkamın tagayyürü inkar olunamaz şeklinde ifade edilen bir durumdur. Bu meyanda risalelerde dikkatimizi çeken e, noktaları sizlerle paylaşacağız. Ve zaruret haramı helal eder. Bunun sınırları nelerdir? Bunlar gibi konuları yine ele alacağız. Öte yandan ibadat, ibadetler. Daha çok günümüzde fıkıh denildiğinde bu hatıra gelir. İbadetler bölümü.
işte ilmihal bilgileri şeklindeki bilgiler. Bunlar da Risale-i Nur'a serpiştirilmiş bir vaziyette var. Tabi Risale-i Nur doğrudan bir fıkıh kitabı değil. Bütün ilmihali orada görmeye çalışmak bu elbette uygun değildir. Ama bize fikir verecek ve bizi yönlendirecek şekilde çok kıymetli bilgileri görebileceğiz. Muamelat var. İnsanların insanlarla muameleleri gibi. Ukubat. Dinin bir de ceza yönü var. Diyelim ki had cezaları deniliyor bunlara. Hırsızlık gibi, adam öldürmek gibi veya bazılarına iftirada bulunmak gibi. Bu gibi durumlarda bunlara terettüp eden cezalar var. Kur'an-ı Kerim ayetlerinde, hadis-i şeriflerde, bir de risalelerde bunların değerlendirilmesi var. Bir de din-devlet ilişkileri. Yani e, mesela günümüzde gerek ülkemizde gerek pek çok e, ülkede, bazı İslam ülkeleri dahil laik sistem uygulanmakta. E, laik sistem normalde dine karışmıyor. Tarifini öyle yapmışlar. Her ne kadar her devlet bu sınırlara e, uymasa da tarif itibariyle din ve devlet işlerinin ayrılması. İşte buralarda ölçü nedir? Bir Müslümanın e, bu gibi konularda e, nasıl hareket etmesi gerekir? E, bu gibi konuları da ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Ve uluslararası ilişkiler, yani dünyada yalnız değiliz. Müslümanların dışında başka dini topluluklar var, devletler var ve Müslüman olan bir kimse bu gibi konularda nelere dikkat edecek? Gayrimüslimlerle mesela alışveriş yapılabilir mi? Gayrimüslim bir ülkede çalışılabilir mi? Veya gayrimüslim olanlar ülkemizin vatandaşı olduklarında kaymakam, vali gibi konumlara gelebilirler mi? Bu gibi konulara temas edeceğiz. Bir de mesela Allah yolunda cihat. Allah yolunda cihat, uluslararası ilişkilere bakan yönü var. Yani bir İslam devleti ne zaman başka devletlerle bir savaş halinde olur? Savaşı gerektiren durumlar, savaş öncesi, savaş esnası, savaş sonrası nelere dikkat etmek gerekir gibi bu gibi konulara temas eden risalelerde ilgili yerleri sizlerle paylaşacağız. Ve bir de son bir bölüm olarak Bediüzzaman'ın fıkhi yönden tenkit edilen durumları. Tabii her insan tenkide medar durumları olabilir. Bediüzzaman'ın da fıkıh yönüyle mesela diyelim evlenmemesi bazılarınca tenkit edilmiştir. Yani niye evlenmemiş? Öte yandan sakal bırakmamıştır. E, sakal sünnettir. Bediüzzaman gibi bir alim neden sakal bırakmamıştır? E, bu sorulabiliyor.
Daha böyle bir takım konularda mesela hediye almaması, normalde hediyeleşmek sünnettir ama Bediüzzaman prensip olarak hediye almamayı prensip edinmiş. E, görünüşte sünnete muhalif bir durum var ama kendine göre gerekçeleri var. Hediyeleşmek elbette sünnettir ama bir takım özel durumlarda e, alınmayabilir. Bediüzzaman'ın o yönde bir içtihadı var. Ve daha bunlar gibi konuları nasip olursa bu program çerçevesinde ele almış olacağız.